Şimdi yarışmamızın ikinci bölümündeyiz. Hazır mısınız?
Fazlasıyla.
Fazlasıyla. Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyız.
Evet, seyir odasında olmak aslında bir avantaj sağladı değil mi size?
Aynen.
Evet.
Çok fazla.
Bir şekilde yarışmayı biraz daha gördünüz, öğrendiniz.
Evet.
Tamam. Sürpriz bir malzememiz var. Onu birlikte açacağız ve içerisinden çıkan malzemeye göre anne kız karar vereceksiniz. Hem fikir olacaksınız. O 5 tane yolladığınız tariften bir tanesi burada. Açıyorum.
Evet.
1, 2, 3.
Bekliyoruz.
Tamam.
Oo, patlıcan.
Patlıcanlı köfte. Evet.
Tahminimiz doğru çıktı.
Tamam, patlıcanlı köfte. Peki o patlıcanlı köftenin yanında ne yapıyorsunuz?
Patlıcan kebabı.
Kereviz salatası yapacağız.
Kereviz salatası.
Kereviz salatası yapacaksınız. Tamam. O zaman 45 saniyeniz var. Annenizi şöyle kırmızı düğmenin yanına arayalım.
Ayşe bu patlıcanlar yeter ona.
Tamam.
<laughs> Böyle direkt. Tamam. 45 saniye içerisinde anneniz söyleyecek, siz de malzemeleri toplayacaksınız.
Evet.
Tamam.
Anne kafa zehir gibi çalışıyor. Hadi.
Hadi bakalım, başlasın.
Kereviz al. Onları baharat mı alıyorsun? Baharatları al.
Çok baharat kullanır mısınız?
Al tuz, karabiber, pul biber.
Ha?
Yağı unutma.
Kafasıyla.
Ha. Tamam hadi.
Evet.
Baharatları aldım bak.
Tamam.
Başka?
Sebze bölümüne git.
Çok
Kereviz al. Dereotu al, maydanoz al. Göremiyorum ne aldığını ki.
Dereotu nerede? Dereotu aldım, maydanoz aldım.
Ne aldın, ne aldın?
Soğan, sarımsak.
Soğan, soğan yukarıda. Yukarıda mı?
Tamam, başka, başka hatırla, başka
çok fazla
Soğan.
hatırla.
baharat kullanıyor musunuz siz de
Soğan, sarımsak
Yok,
yaparken? Yok,
aldım.
kullanmıyorum. Soğan aldın,
kullanmıyorsunuz.
Buzdolabına gidiyorum çabuk.
Peki.
mayonez al, yoğurt al, kıyma al.
Mayonez,
Peki.
Kıyma al Ayşe.
yoğurt, kıyma.
Doğru malzemeyi
Yoğurt aldın mı?
Alacağım, geliyorum çabuk.
aldığına emin olması lazım.
Sen malzemelerime bak.
Yumurta al, yumurta, yumurta.
Doğru malzemeyi
Aldım, aldım, evet.
Bir tane yumurta yeterli içine.
kesinlikle.
Aldım.
Son 5,
Aldım.
Aldım, başka?
4, 3, 2, 1.
Başka dur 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 bak.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam tamam. Tuz aldın.
Şimdi.
Kereviz salatası için yoğurt aldım.
Yoğurdu aldın, mayonezi aldın.
Mayonez aldık, kerevizi aldık.
Tamam onlar dereotunu aldın.
Anne ceviz yok, ceviz yok, dereotu var buna.
Ceviz, dereotu, ceviz koysan da olur, koymasan da olur.
Tamam.
Önemli değil o.
Tamam, köfte için kıyma aldık, soğan aldık,
Köfte için tamam. Çok güzel.
Evet.
yumurta aldık, sarımsak aldık ve baharatlarımız tamam.
Tamam, sarımsak. Tamam, çok güzel.
Yağ tamam kızartma için ve
Tamam.
Kürdan yok.
Maydanoz.
kürdan yok. Tamam, o en son
Kürdan.
Anne girer size.
anneme ihtiyacım var zaten.
Ben en son kürdana hemen 2
Ya
Tamam, anne
dakikada hallederim
zaten...
kürdan ve ceviz.
onu.
Peki zaten galiba anne girmek üzere planlanmış. <laughs> Her şekliyle değil mi?
Mecbur. Mecbur.
Peki. Mecbur. Tamam. O zaman 25 dakikanız var. Tamam mı? Hazır mısın?
Kürdan orada
25 dakika içerisinde kürdan kebabı yapacaksınız ve kereviz salatası yapacaksınız. Evet, başlıyor süreniz. Başladı.